Ay arkadaşlar, düşünsenize mahallenin davulcusu ay, tamam mı? Sahur vakti geliyor. Bu başlıyor davuluna vurmaya. Eğer sahur vaktinde kalkmayan olursa da... Duy kalkma. Otuy otuy. Çünkü kendi kafayı sana merkez. Ben Emre'nin hem yaramaz hem uslu geçti Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli. Bak çok eğlenceli diyorum. Gerçekten çok eğlenceli. Çok komik. Birbirinden güzel FNAF, TikTok videolarına tepki vereceğiz arkadaşlar. Yepyeni bir bölüm ile karşınızdayım. Umarım eğleniriz, coşarız, güleriz. Hu hu diyerek <laughs> videoya başlayalım hadi bakalım. Anam direkt Freddy var.
Much, much, much later.
Ha, upgrade mi yapıyoruz? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Monty'nin pençesi Freddy'nin gözlerinde. Roxy'nin gözleri Freddy'nin göğsünde. Başka? <laughs> Ellere bak ellere. O göbeğindeki dudak mı yala? Bu aynı şey gibi olmuş. Sınavda şıkları kaydırınca ben. Gregory şıkları kaydırmış ve ortaya bu çıkmış. <laughs> Bir de uçuyor ya.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Sapık! Sapık! Sapık Freddy! Arkadaşlar Freddy Monty'nin gizli gizli resimlerine bakıyor.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Bakın bakın kaslı kaslı fotoğraflarına bakıyor. Vanessa yakalanıyor, kapatmaya çalışıyor ya bir de. <laughs> Sapık. Evet, çek oradan bir vesikalık Monty. Of kaslara bak be. Çok şişko çıktım kanka, bir daha çek be. Nere lan bura? Dumbbell mı onlar, spor salonu mu? Ha çıka. Ya Monty'de ne kas varmış ha. Freddy'nin bak ne kadar var. I love you Freddy. Aa Chica Freddy'ye. Ve bunu duyan Roxy. Kıskandın mı Freddy kanka? Yetiş ya Vanessa. Roxy Freddy'yi öldürecek galiba. Bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor ya la? Ne diyor? Nothing. Sen bir hiçsin. Ya sırf şunu yapmak için 2 saat orada bir şeylerle uğraştı ya. Bu Roxy'deki ego kimsede yok. Aa Freddy! Lan! <laughs> Oh, bu çok iyiymiş. Bir dakika. Sonda bir şey oldu. Şimdi ilk Vanny Gregory'e ateş ediyor. Okey. Gregory silah alıyor. Onu ateş ediyor. O pompalıyı çıkarıyor. Freddy oradan kanat sniper çıkarıyor. Vanny oradan diyor ki helikopter çıkar şunları öldür diyor. Bu pizza çıkarıyor. En son bir dakika. Heh. Bunu anlamadım. En baştaki Vanny'nin karşısındaki Gregory ise bu en sondaki Freddy maskesinin altındaki Gregory kim?
<laughs> İftara daha çok var. <laughs> Daha saat çok var. Hey, üzülme evlat. Eninde sonunda o ezan okunacak ha? <laughs> Şaka bir yana orası yanıyor ha. Tabii Freddy o kaslı kollarıyla kapıyı kırdı ve Gregory'yi kurtardı. Freddy hadi yanacaksın lan, ne bakıyorsun? Ateş fantezin mi var? Üf, hadi Freddy yandık burada, gidelim hadi. Gelemem evlat. Ben buraya bağlıyım. Burası benim. Kaderim bu. Kaderim bu benim. Kaderim. Kaderim bu benim. <laughs> Freddy'nin kaderi.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Roxy sana ne olmuş? Yanmışsın. Chica? Tutuşmuşsun. Bağırma lan milletin içinde. Monty kardeş. Püf, gülmemeliyim. Gülmemeliyim. Ciddi bir ortam neticede. Ne yapacak? Kavga mı edecek? Aa, Purple Guy. Her şeyi başlatan iblis.
No puede hacer tanto calor.
<laughs> Freddy'nin sıfata bak. <laughs> Oo, kuyruğu da salla kuyruğu. Evet, Chica oruç olduğunu unutmuştu. Ve çikolatasından bir parça alacaktı ki Gregory ona oruç olduğunu hatırlattı.
Gregory.
Lan! Ay!
Freddy? Freddy?
Ay korktum.
Freddy? Freddy, I need you right now! Please be... Oh god, that's not Freddy. Freddy! Freddy!
İsmini mi ezberliyorsun lan, ne bağırıyorsun? Freddy! <laughs>
No! Oh, no, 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 no!
Freddy!
Freddy gerçekten nerede?
Freddy!
Ya Freddy diyor.
Freddy, please.
Freddy.
Oh my god, no! Not like this.
Freddy onun adı. Freddy.
Not like this. Please.
Freddy miydi?
Give me in, give me in.
Lan Freddy nereye gidiyor? <laughs> Adam çıldırdı, adam kafayı yedi. Haklı ama ha. Monty geliyor, Freddy hala yok.
Freddy, don't wait your turn. God damn it. Freddy.
Ne diyor, senin gibi arkadaş olmaz olsa falan mı dedi?
Freddy?
Ne dedi orada?
What? Oh my god, no, no, no. Not like this. Not like this. Freddy!
Freddy!
Oh my god. Oh my god. Are you serious? Are you serious right now? You cannot be serious. Freddy. Freddy!
Bak ayak sesi geliyor.
Oh my god, Freddy!
Aha. <laughs> Adam çıldırdı.
Freddy, you bastard!
Adam Hulk'a dönüşecek en son.
What? Oh my god, no. Freddy, don't wait your turn. God damn it. Freddy, Freddy, please, Freddy, Freddy, now, now, Freddy, now, now, Freddy. Freddy! Freddy!
<laughs> Animasyon yapmışlar bir de arkadaşlar. <laughs> Gregory Freddy diye ölüyor, Monty peşinde. Freddy'nin umrunda dahi değil. Bu da sanırım kafasını beğenmeyen Chica adlı video arkadaşlar. <laughs> Heh, orada yakalayamayacak mı sanıyorsun dostum? Chica onun adı. Abi ayağına bak, benim kadar. Püf, bir dakika, o neydi lan? <laughs> Adam Chica'yla aynı jumpscare atıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi çok iyi olay. Bak gerçekten bak. Aynı, birebir aynı. Chica'dan daha çok Chica'ya benzemiş. Aa, iyilik meleği Roxy. Freddy'ye yardım mı edecek yoksa?
We should get moving.
I got an idea.
Ora ora ora. Biraz daha aşağı aşağı aşağı. Oh, kalkmış oralarım hep, kuluçlarım ama uç soğukta yatmışım da ama. Foxy'ye? Roxy ile Foxy'nin çocukları Foxy'ye bu. Freddy'nin içinde ne arıyor lan o? <laughs> Roxy Freddy'ye neler yapıyorsun? Bak aynı şey Freddy diyor. Ne yapıyorsun diyor.
There.
Roxy diyor.
Perfect.
What are you doing? Bitti. Ne bitti? Ne yaptı ki? Lan o içimize bir şey yaptı ama ne yaptı çok merak ediyorum. Benle dövüş diyor. O ne lan? Allahu Ekber. Arkadaşlar aşırı şiddet içerdiği için orayı kapatmak zorunda kaldık. Freddy Monty'nin içinden geçti.
Günlük dozumuzu alalım hemen. Evet, Ramazan ayının davulcusu arkadaşlar. Ama bir dakika, Ramazan davulcu sahur vakti gece değil mi? Gece güneş yok ki. Ay var. Bizim mahallenin yoksa davulcusu ay mı? <laughs> Anında dönüştü. Ay arkadaşlar düşünsenize, mahallenin davulcusu ay, tamam mı? Sahur vakti geliyor. Bu başlıyor davuluna vurmaya. Eğer sahur vaktinde kalkmayan olursa da... Yani sahur vaktinde lambası kapalı olan evlere giriyormuş arkadaşlar. Çünkü kalkınca lambalar açık oluyor ya. Kalkmayanların lambası kapalı oluyor. Ay da bunu görüyor. Sen benim davuluma nasıl uyanmazsın lan diye eve bir giriyormuş. <laughs> Nasıl hayal gücüm arkadaşlar, iyi mi? Aa, işte daha demin size demiştim ya hani Roxy ile Foxy, onlar bunlar işte. Sağdaki Roxy, soldaki Foxy. Huhu. Yakışıyorlar ama da sen niye kadını ittin şimdi oraya? Foxy? Foxy? Oh, burada bir şeyler yaşanmış. Burada bir olay var arkadaşlar. Hemen en baştan alalım ve analiz edelim. Şimdi tatlı çiftimiz Foxy ve Roxy çok güzel sırnaş sırnaş sevgi sevgi oturuyorlar. Okey, okey, hiçbir problem yok. Ve aniden durduk yere Foxy yukarıya bakıyor. Bak bak, yukarıya bakıyor. Bak iyi izleyin bak. Bak bak. Bu ayrıntıya bakın. Bak yukarı bakıyor. Bir tehlike görüyor. Ve hemen yanındaki sevdiği kadını o tehlikeden uzaklaştırıyor. Neden? Çünkü o bir adam. Delikanlı. Ondan sonra o yukarıda gördüğü tehlike her neyse Foxy'nin belli ki üzerine düşüyor ve Foxy paramparçık oluyor. Kafası da Roxy'nin kucağına geliyor, eline. Heh. Geldik önemli ayrıntıya. Burada Roxy Freddy'ye niye bağırıyor ve niye vuruyor en sonunda? Bak sağlam vuruyor, bak bak. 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 Bak uf. Görüyor musun? Freddy de düşmüş bir şekilde yerde olduğuna göre arkadaşlar olay şu. O Foxy'nin yukarı baktığında gördüğü tehlike büyük ihtimal Freddy'ydi. Freddy yukarıdan düşüyor. Foxy paramparça oluyor. Ve Roxy de Freddy'yi dövüyor. <laughs> Haklı ama yani. Sevdiği adam mı öldü lan senin yüzünden Freddy?
Hii, aklıma ne geldi? Bu var ya kesinlikle yapılmalı arkadaşlar. Aklıma öyle bir oyuncak geldi ki. Şimdi arkadaşlar oyuncağımız aynı böyle Monty'nin kafası olacak, tamam mı? Aynı böyle ağzı açık olacak ve sivri sivri dişleri olacak. Aynı böyle olacak, aynı böyle. Ve arkadaşlar biz bu dişlere dokunacağız, tamam mı? Yanlış dişe dokunduğumuz zaman Monty'nin ağzı diye kapanacak. Anladınız mı? Ama doğru dişe dokunursak Monty'nin ağzı kapanmayacak. O dişler böyle düğme gibi düşünün. Bak şimdi bak. Dokunuyor ya bak, hop. Şu an doğru. Hop yanlış. Çok iyi değil mi? Çok iyi olay. Bu animasyon keşke gerçeği olsaymış. Hayvan. Kırdın al, kırdın kırdın.
Hey, little guy!
Telefon muymuş lan o? Ben de çalar saat sandım.
You can't hide! You really think we won't find you? You can't hide forever!
Hey, I'm Roxanne Wolf. I bet I'm your favorite.
Püf, ya Roxy yeter artık ya. Bari telefonda yapma şunu ya. Gene kendini övmeye başladı. Bahse varım ben senin en favorinim diyor. Ya deme şunları artık ya.
Want an autograph? I heard that. You think you're better than me? I'm the best!
<laughs> Kapattı gene. Aha, Freddy arıyorlar bu sefer de.
Who are you?
Bak ne kadar efendim. Who are you?
Gregory.
Gregory.
I would love to do a tour, but it is closing time. Shame on you, Gregory.
Gregory çok konuşunca adam sinirlendi.
Pizza?
Yok yok, pide pide pide.
Pizza?
Pide la pide pide.
Pizza?
Yok efendim pide diyorum ya, pide bura pide ya. De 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 bana öyle ağzını yamult bak. Telefonu suratıma kapattı bir de. Terbiyesiz. <laughs> Ana minnak Freddy. Astronot mu lan o? Ne diyor? FNAF ve insanlar. Aa, bu Freddy mi lan? Bu kim? Bir dakika, Freddy'ye bir daha bakacağım, bir dakika. Kaçırdım. <laughs> Bu ne ya? Bu kim? Monty demeyin inanmam çünkü alakası bile olmamış. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Oğlum Foxy'ye bak. O bu bayağı iyi olmuş. Şeye benzemiş, Johnny Depp. Karayip Korsanlar'daki. <laughs> Chica, Chica ne olmuş sana Chica? Bu sondaki kim? Sondaki derken şundan bahsediyorum arkadaşlar. Oturmuş ya. Bu kim? Bu da mı Freddy? Ha yok, Freddy değil. Bu kim, yoruma yazın. Bilmiyorum. <laughs> Bu çok komik ama. <laughs>
I bet I'm your favorite.
Öf. Gerçekten gına geldi Roxy. Tamam tamam, sen en iyisisin. Herkesin favorisi de sensin. Sen hep sen sen sen. Parmakla gösteriyorlar seni, tamam?
I cannot stop myself.
Oo, Freddy ne dedi? Sen benim favorim değilsin dedi. Freddy sen ne dedin?
Hadi canım. Bunu bana biri yapsa minnak kedi yüreğimi oraya teslim ederim. Minnak kedi yüreğim korkudan yok olur arkadaşlar. Yani böyle bir şaka yapılmaz arkadaşlar. Şimdi düşünsenize o gün Freddy oyunu oynuyorsunuz, tamam mı? Bilgisayarınızı kapattınız, lambayı kapattınız ve uyumaya doğru yatağınıza koştunuz. Ondan sonra evin yaramaz abisi bir anda kapıya böyle vurduktan sonra Freddy'nin şarkısını açıyor, müziğini, o korkunç. Ay. Wow. Güzel. Sevdim Benny kostümünü. Daha ayakları da mı var? Oo. Oo, abla bayağı iyi yapmış. Oo, kafası bile var. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Ben çok rahatsız oldum bu videodan. Ay. Vent'ten Bonnie çıktı, kafasını geri çekti böyle. Ay, çok rahatsız edici bir videoymuş. Ahem. Freddy artı yaprak. Freddy yaprak. Bonnie artı çikolata. Çikolata Bonnie. <laughs> Chica artı ateş. Ateşli Chica. Wow, bu neymiş? Foxy artı özgürlük heykeli. <laughs> En komiği bu olmuş. <laughs> Ha, çok komik. Kaymekler. Ha, Chica gene. <laughs> Ne yapıyorsun Chica? Ne bu hareketler ne? Tövbe tövbe. <gasps> Anam. Ay, Chica'yı izliyor. Hiç kız kız dürttü böyle kız. <laughs> Aa, Chica arkasında bir şey saklıyor. Ya güneş durur mu? Meraktan delirdi. Bak hemen dikkatini dağıttı ve kağıdı aldı. Acaba ne yazıyor orada? I love you Freddy. Hii, şimdi güneş ve ay Chica'yla dalga geçecek. Eyvah. Ya güneş yapma ama ya. Arkadaşlar çok ayıp bir şey. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Sana ne milletin aşkından, sevgisinden, sevgilisinden, cartından, curtundan ya. <laughs> Chica Freddy. Abi tamam, bu komik bak. Bu bayağı komik olmuş. O ne bir de mektup. Ama aralarında ay var. Yani ben sizin aranıza giren kara bir kabusum mu demek istiyor burada? <laughs> Evet evet diyor böyle. <laughs> Diyor evet diyor. Onu demek istedim diyor. Ağlama be Roxy. Abi Roxy'ye bakın. Paramparça yanık. Of bu ne ya? Görmüyor ki, gözler görmüyor ki.
It's not your fault.
Aa.
I just need a little work done.
Ben artık bir işe yaramam diyor. Kimsenin işine yaramam, benden uzak dur gibi bir şeyler diyor.
I am still beautiful.
Aa, Gregory gözlerini geri verdi. İşte Gregory'den beklediğim davranış bu. Oha! Sadece gözlerini de vermedi. Her yerini tamir etti, temizledi, cilaladı.
Hey kid.
Hey çocuk.
Thank you.
Teşekkür ederim. Mutlu son. Anca animasyonlarda olur mutlu son işte böyle. <sighs> Ay ben seni yerim. <laughs> Anam anam anam. Sen FNAF hayranı mısın? Sen Security Breach fanı mısın? Şuna bir daha bakacağım. Evet. Dünyanın en küçük en tatlı FNAF Security Breach fanı, hayranı. Çok tatlı. 2022 FNAF. Oo. 2015 FNAF. 2022'deki arkadaşlar FNAF karakterleri hiçbir şekilde korkunç değil. Şimdi bunu herkes biliyor. Tamam, daha güçlü olabilirler, daha büyük olabilirler, daha özellikli, daha teknolojik, carçurt olabilirler, daha hızlı olabilirler. Ama asla ve asla. Abi şunlar kadar korkunç olamazlar ya. Bu ne ya? Be Gregory. Daha demin Roxy'nin gözlerini veriyordun. Şimdi ne yapıyorsun ya? Ne yaptın belli değil ha. Heh Chica, ye onu ye. Paramparça et.
Sometimes. Sometimes life's a bitch and then you keep living.
Adam öldü. Oo, Baldi öğretmen. O zaman hemen bir anket açalım arkadaşlar. Vanny vs Baldi kim alır yorumlara hemen yaz. Bence Baldi alır ya. Ben Baldi'den daha çok korkuyorum. Monty? <laughs> Tahmin ettiğim gibi. <laughs> Bir daha bak. Bak sadece şurayı izle bak. Bak şimdi. <laughs> Gregory çok iyi. Ya ay en sonunda yok etmiş Monty'yi. Evet, en sonunda bir animasyon koydum. Hadi izleyelim arkadaşlar. Vanny gene ne yapıyorsun Vanny? Aga. Vanny'nin çocuğu mu o? Vanny'nin hasta bir çocuğu var arkadaşlar. Vanny deney yapıyor.
Bak fare öldü. Deney başarısız. İnsan gerekiyor diyor. Oha hayır hayır Vanny saçmalama. Yani çocuğu da çok tatlıymış ya. Allah şifa versin. Kurtardı onları galiba. Nya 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 nya. <laughs> Ya bozma işte, çocuklar ne güzel oynuyor. Elleme daha. Eğlenmişler işte. <laughs> Hem belki çocuğun iyileşir, moral olur ona. He? Ama işte nerede? Vanny gene bizim bildiğimiz Vanny. Bak çocuk hemen öksürmeye başladı işte. Mami. Aha, aha. Freddy ile Monty'nin babaları geldi. Dad, daddy. Kurtar bizi. Üf. Gerçekten sonu böyle bitmeyebilirdi. Gerçekten bak. Freddy ve Monty'nin kaçırılan çocukları o Vanny'nin hasta çocuğunu iyi edebilirdi. Beraber oyun oynarlardı. Vanny'nin çocuğu da çok böyle yüksek moralli olurdu. Çok sevinçli, çok huzurlu olurdu ve hastalığını yenerdi. Vanny de çocuk Monty ve Freddy'ye teşekkür ederdi. Ondan sonra Monty ve Freddy'nin babaları gelirdi. Hep birlikte ne bileyim beraber keyifle vakit geçirebilirlerdi ama Monty bir tane tek atıverdi Vanny'ye çünkü Vanny'nin kendi kaşındı arkadaşlar. Evet, bayağı uzun oldu ha arkadaşlar. Umarım doymuşsunuzdur. Bayağıdır çünkü FNAF TikTok gelmiyordu. Eğlendik, güldük, üzüldük, korktuk da bayağı. Hele o şaka çok çok korkunçtu yani, o kapı sesi bir anda FNAF müziği falan. Evet sevgili konuşan kediler ailem, bir nebze de olsa eğlendiysen videoya lütfen yorum yapmayı, like atmayı unutma. Trendlere sokalım şu videoya. Bol bol yorum yap, like at. Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs'in arkadaşlar TikTok videolarına tepki gelecek, merak etmeyin. Ve bir de sizlere ufak bir sürprizim var arkadaşlar. Beraber resim yapacağız. Güzel bir içerik hazırlıyorum. Çok yakında duyurusunu yapacağım, merak etmeyin. İçerik çok yakında geliyor. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bildirimleri açın. İçeriklerden, videolardan haberdar olun. Bye bye. Bye bye.